Abla yeter artık, siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyormuşuz biz?
Ya bu yaptıklarınızın gönlün canı ne kadar acıttığının farkında değil misin? Ben artık sana inanamıyorum. Sen ne ara bu kadar vicdansız oldun?
Abartma, abartma. Altı üstü bir aile yemeği düzenlendi.
La saçmalama, ne ailesi ne yemeği. Bunların gerçek olmadığını sen de bal gibi biliyorsun.
Arzu bak, sabrımı taşırma. İçeride konuşulanları sen de duydun değil mi? Gönül bile bu durumu kabullenmişken sana ne oluyor? Ha? Gönül ve Bora artık evli. Bunu o kafana iyice sok. Gördüğün gibi Yusuf da yeni bir hayata başlıyor. Yani asıl sana ne oluyor? Sen niye karışıyorsun? Niye eskileri kurcalıyorsun? Ha, yoksa Bora'nın mutlu olması seni rahatsız mı ediyor?
Abla bak.
Bakamam. İçeride konuklar bekliyor. Ayrıca bu saçma sapan şeyleri de dinlemek istemiyorum. Anladın mı? İkbal'cim şerbeti aldım.
Tamam hanımım.
Evet. Çorbamız da birazdan geliyor.
Yenge, geçip otursana şöyle. Ayakta kaldın. E tabii böyle bir sessizlik oluyor. İnsan da ne konuşacağını bilemiyor değil mi? Yusuf? Onca kavga gürültüden sonra seninle şöyle şu masada oturmak da varmış kaderde. Ama madem ki kız kardeşime gönlünü kaptırdın, o zaman geçmiş defterleri kapatıp birbirimize saygı duymak, sevmek boynumuzun borcu.
Yok. Allah'a çok şükür benim kimseye bir borcum yok. Ayrıca seninle iyi anlaşmak zorunda da değiliz.
Dediğin gibi ben buraya Asya için, ona verdiğim sözü tutmak için geldim. Daha fazlasını aramaya gerek yok.
Canım ne olursa olsun. Medeni bir şekilde bir masada yemek yiyebiliyoruz ya. En önemlisi bu.
Aynen öyle. Gereksiz kavga gürültü olmadığı zaman benim için hiçbir problem yok. Zaten kimse kimseyi de sevmek zorunda değil. Ben öyle kavgadan gürültüden de pek hoşlanmam. Biz seninle biraz garip başladık, garip tanıştık Yusuf. Ama artık benim için önemli olan iki tane şey var. Birincisi, dünyalar güzeli karımın mutluluğu. İkincisi de kardeşimle kaybettiğim yılların acısını çıkartmak. Mutlu, huzurlu bir hayat sürmek.
Boracığım, seni tanımasam senin ne kadar sevgi dolu, ailesine düşkün biri olduğunu düşüneceğim. Ayrıca Gönül'ü bu masaya oturtabilmek için ne kadar medeni olduğunu da unutmuşum.
Arzu.
Tamam tamam anne bırak. Bırak yengem konuşsun ya. İçinden geldiği gibi konuşsun. Ne istiyorsa söylesin. Zaten bugün bu yemekte bunun için toplanmadık mı? Her şeyi konuşmak için değil mi? Yengem ne zaman bir tartışma olsa böyle kadınların tarafını tutar işte. Duydur.
Ne güzel.
Şimdi ben başlarda biraz Gönül'le ilgili böyle gereksiz kıskançlıklar yapmıştım da oraya getiriyor lafı <laughs> aklınca. Ama biz hepsini hallettik. Öyle değil mi güzelim? Konuşa konuşa hallettik. Artık mutlu, huzurlu bir evliliğimiz var bizim.
Öyle. İkbal Hanım, acele edin lütfen. Servislerimiz bir an önce tamamlansın. Yemeklerimiz daha fazla soğumasın.
Hemen hallediyorum Gönül Hanım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.